Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sadece bir yumurtayla yapabileceğiniz çok pratik ve de harika bir börek tarifi paylaşacağım. Çayınız demini alırken hazırlayabileceğiniz çok kolay bir tarif. Sabah kahvaltısını hemen çocuklarınıza 5 dakikada hazırlayabilirsiniz. Mutlaka deneyin diyorum. Ve sizlerden küçücük bir yorum ve beğeniyle de olsa desteklerinizi rica ediyorum. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Buyurun tarifimi, böreğimi nasıl yaptığımı hep birlikte izleyelim. Tarifimiz için bir tane yumurtayı karıştırma kabına kırdım. Üzerine bir çay bardağı süt ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir çay kaşığı kabartma tozu. Kabartma tozunu önden koyuyorum bu şekilde. Bir su bardağı un, bir su bardağı civarında da rendelenmiş kaşar peynirim var. Şöyle unu da alıyorum. Önce bu malzemeleri karıştırıyorum. Kaşar peynir ve maydanoz haricindeki malzemeleri güzelce çırptım. Şimdi kaşar peynir ve maydanozu ekleyeceğim. Sadece bu kadar. Sonrasında tereyağıyla yağladığım tavaya alıp böreğimizi pişireceğim. Hemen 3-4 dakikada hazırlayıp tavaya koyabilirsiniz. Çayınız demini alırken böreğiniz de bir taraftan yavaş yavaş pişmiş olur. Tavaya bir tatlı kaşığı kadar tereyağı aldım. Eriyen tereyağın üzerine hazırlamış olduğum hamuru boşaltıyorum. Güzelce kaşıkla yaydıktan sonra kapağını kapatıp pişmeye bırakacağım. Börek harcımızı tavaya güzelce yaydım. Şimdi hemen tavamın kapağını kapatıyorum ve böreğimizi kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Böreğimiz puf puf çok güzel kabardı. Arkası da çok güzel kızarmış, baktım şimdi. Hemen şöyle tabağı ters çevireceğim. Çok güzel görünüyor gerçekten. Tavaya biraz daha tereyağı alıyorum. Hemen şöyle tereyağı eritelim. Böreğimi hemen tekrar tereyağı koyduğum tavaya alıyorum. Diğer tarafı da kızardıktan sonra böreğimiz servise hazır olacak. Üzerine şöyle birazcık tereyağı sürelim. Piştikten sonra da sürebilirsiniz. Böyle de sürebilirsiniz.
Böreğimiz pişti. Diğer tarafı da çok güzel kızardı. Böyle yumuşacık çok güzel bir börek oldu. Hemen şimdi servis tabağına alacağım ve dilimleyerek servis yapacağım. Böreğimiz pişti. Hemen şöyle alıyorum. Şöyle bakın arkadaşlar, bol peynirli. Böreği mutlaka deneyin arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Yapılışı da çok kolay görmüş olduğunuz gibi. Böyle pufidik pufidik çok güzel bir börek. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.